Herkese tekrar iyi geceler. Evet, görüldüğü üzere dolar T L'nin güçlü hareketi yeni rekorları gelmeye devam ediyor. Bu noktada e, yedi Kasım kapanışına baktığımızda üç on yedi otuzu görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Hemen tablomuza dönelim. Dolar T L'de e, özellikle günlüklerdeki kapanışı e, bir gün önce üç on beş üç bin yüz elli yedi olarak bakalım almıştık. Ne demiştik? Gün içinde üç on altı yirmi üzerinde kaldığı müddetçe hareketin üç on sekize gitme ihtimalinden bahsetmiştik ki e, nereye gitti? Tam nokta hedefe gitti arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve gayet de güçlü, hala olumlu seyir devam ediyor. Ee, yarın gün içinde beş dakikalık, saatlik, dört saatlik grafiklerimizde paylaşacağız bu noktada. Yarın bir e, kar satışı olur mu? Aşağı yönde bir düzeltme olur mu? Bunu e, şu an için baktığımızda halihazırda güçlü olduğunu görüyoruz. E, hemen isterseniz kapanışı alalım ve bu noktada yarın nasıl seyredebilir bunu yorumlamaya çalışalım. üç on yedi otuz. Hemen dönüyoruz. üç on yedi otuz diyoruz ve üç bin yüz yetmiş üç diyoruz ve tablomuza bakıyoruz. Tabi haftalıkta neredeyiz? üç on yedi yetmiş üzerinde kapanış oluşması halinde biz üç yirmileri ve üzerini konuşur, konuşuruz demiştik. üç on yedi, üç bin yüz yetmiş yedi üzerinde şu an kapanış yok ama sonuç itibariyle halihazırda güçlü olan bir hareket söz konusu. Bu üç bin yüz altmış yedi altında kapanış oluşması halinde bu bölgede bir kar realizasyonu, küçük çaplı da olsa bir kar realizasyonu ihtimalinden bahsediyoruz ama şu an için bunu daha e, konuşmak için erken diyoruz. E, eğer yarın üç on sekiz üzerinde bir hareket görecek olursak hemen dört saatlik grafiklere bakalım. Halihazırda bir problem olmadığını, güçlü seyrettiğini söyleyebiliriz. altmış dakikalık grafiğe baktığımızda sanki biraz e, hemen H D T R göstergemize bakalım. Sanki bu, bu bölgede bir e, uyumsuzluk var. Güçlü trendlerde tabii ki çok uyumsuzluklara dikkat etmemek lazım ama bu özel bir gösterge olduğu için Halil Darga teorisi H D T R'nin bu noktada baktığımızda evet, yani bu, bu bölgede biraz oyalanacağını, yani seçimi bekleyeceğini, seçim sonucunu bekleyeceğine yönelik bir e, noktada olduğunu görüyoruz. Yani sıkışan bir hareket ama belki zamanla hafiften de olsa aşağı gelen bir hareket ihtimalinden bahsedebiliriz. Hemen e, burada kapanışı almıştı, aldık demiştik. Saatliklere baktığımızda biraz evet aşağıya doğru bir işaret var gibi, hafif de olsa bir geri çekilme sanki bu bölgede şu yukarıda üç on sekizin hafif üstü, aşağıda da üç on e, üç bin yüz elli üç bu bantta sanki e, bir hareket söz konusu olabilir. üç bin yüz seksen dört, üç bin yüz elli üç gibi ama halihazırda güçlü olması e, üç bin yüz altmış sekiz üzerine kaldığı müddetçe yeni rekorlar getirmeye devam edecektir. Bu da haftalıklarda üç bin yüz yetmiş yedi üzerindeki her seanslık kapanış ya da dört saatlik kapanışta üç on iki, üç bin iki yüz on diyelim daha doğrusu, e, isteğini korumaya devam edecek. Ne demiştik aylıklarda? üç bin yüz yirmi beş üzerinde kapattığı müddetçe yeni rekorlar gelebilir. üç bin yüz seksen dört, üç bin iki yüz yirmi iki <clears throat> bu seviyeleri beklediğimizi paylaşmıştık. Ve gelinen noktalar itibariyle hemen buradan ben günlük tablomuza dönüyorum. Günlük tablomuza H D T R ne gösteriyor? bin altı yüz. Dönelim bakalım. bin altı yüz. Daha aslında demek ki on beş kuruş daha on sekizi üç bin yüz sekseni düşündüğümüzde üç bin yüz seksenin üzerine veya üç bin yüz yetmiş üçün üzerine on beş kuruş daha koyacak olursak üç bin yüz seksen dört. Yani bu bölge haftalıklarda da üç bin yüz seksen dört bir direnç olarak karşımıza çıkabilir. Yani yarın burayı deneyip burayı geçme ihtimali biraz olmayabilir. Eğer saatlik kapanış olacak olursa işte o zaman daha hızlı bir hareket görebiliriz. Zaten gün içinde onun geçip geçmeyeceğini sizlerle paylaşacağız. Bu noktada güçlü seyir devam ediyor. Beklentimiz şu ana kadar iki doksandan beri bu e, noktada dolarda iki doksan e, e, şu bölgeden itibaren, yani Ağustos'tan itibaren beklediğimiz o rally devam ediyor ve rekorlar devam ediyor. E, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yarın gün içinde yine e, zaman zaman e, flash e, yani son dakika yorumlarını burada paylaşmaya devam edeceğiz sayfamızda. E, abone olmanız e, sayfamıza bu noktada bizim için teşvik olacaktır, destek olacaktır. Tabii e, Twitter'dan retweet ve favoriler e, noktasında beğenilerde bulunarak da bizi bir yerde aynı zamanda e, tavsiye de etmiş olacaksınız. Biz şimdiden teşekkür ediyoruz. E, ve gerçekten son altı haftadaki performansımıza baktığımızda yüz dokuz bin tane videomuz seyredilmiş ki bu oldukça önemli. Günlük ortalama beş bin videoya kadar yükseldik. Bu bizim bir yıl sonunda günlük elli bin videoya kadar yükselme, izlenme noktasına ulaşma isteğimiz, hedefimiz var. Bunu olabildiğince e, sizlerle başarabileceğimizi tahmin ediyoruz. E, abone sayımız ise bin beş yüz dokuz altı haftada. Aslında Twitter ve e, yapmış olduğumuz yorumlar, yapmış olduğumuz hizmet çalışmaları e, değerlendirdiğimizde aslında oldukça düşük. Hala şunu görüyoruz, ısrarla Günlük beş bin video izleniyor. Günlük beş bin video izlenmesi demek bin beş yüz kayıtlı abonemiz var. Ama görüyoruz ki daha dört bin, neredeyse dört binin üzerinde abone olmadan bizi her gün ısrarla izleyen bir kitle var. Biz de şöyle bir karar aldık. otuz bir Aralık'a kadar zaten otuz bir Aralık'tan sonra e, tamamen eğitimlerimize gelenlerle biz bu yorumlarımızı paylaşacağız. Hatta çok daha geniş yorumlar paylaşacağız. Hatta hatta şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Gün içinde belki e, iki, üç, dört saat e, YouTube'u canlı bağlayarak gün içinde beş dakikalık, bir dakikalık, beş dakikalık, altmış dakikalık, saatlik grafiklerde şu görmüş olduğunuz tablo, tablolarımıza göre alım satımlar yapacağız. Bunları da paylaşacağız. Ama e, gördüğümüz kadarıyla şu an için abone olmadan e, bizi izleyen oldukça fazla e, üye sayısı var. Biz tabii ki yine de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ama abone olmak bu kadar e, herhalde zor olmasa gerek. Belki tabii ki e, e, abone olma noktasında nasıl hareket edeceğini bilmeyen arkadaşlarımız da olur. Kimseyi ben şu an için peşin bir şekilde eleştirmek istemiyorum. Yani herkesin kendi e, tercihi tabii ki abone olup olmama noktasında ama sonuçta abone olunması demek bize de bu noktada teşvik ediyor. E, otuz bir Aralık'tan sonra e, tamamen üyelerimizle paylaşmaya devam edeceğiz. Herkese bol kazançlar. İyi geceler.